Ataspor güreş çok seven, tarihe, kültüre ve örflerine sahip çıkıp gelecek nesillere aktarmak için mücadele eden Turgutlu Belediye Başkanımız Sayın Çetin Akın başta olmak üzere bu güzel organizasyona imza atan tüm paydaşlara da şöyle kocaman bir alkış istiyoruz.
Ufak tefek bir şey ama Serhat Pekcan.
Evet. Allah.
Filiz Nurullah'tan Aydın Demir'e İdmanda mandayı gömdük çamura. Uyar ama haktan gelen emire varmaz güreşmeyene kız bizim elde.
Buraya gelecek orada.
Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah.
Baş pehlivanlarımıza birinci turda.
O öpülesi elleri hazırlayın bakalım. Hep beraber alkışlarla diyelim maşallah.
Haydi aslanlar. Allah derman versin.
Ama pehlivanların en saygılısı da şu Recep Kara.
Hadi bakalım aslanlar.
Başaltı pehlivanları
Büyük orta galipleri cetvel hakemlere gelen kuralımızı çekiniz.
ikinci tur Başaltı pehlivanlarımız ikinci tur müsabakaları için hazır olunuz. Başaltı pehlivanları.
Nerede kaldı güzel senin?
Serhat geldiğinde şunun fotoğrafını çekmek olmazsa ya.
Ertuğrul abim gidiyor. Ah Erkan Ertan geliyor. Nerede bu?
Fatih Atlı.
Aha.
Fatih!
Ramazan abim gidiyor benim. Ramazan abim. Ramazan Bircan. Adam gibi adam ya. On numara güreşi var. Şimdi bak <laughs> yine çekeyim bunu. Ha.
Çok ağır güreşiyor ya.
Ha?
Çok ağır güreş.
Acelesi yok abi ağır ağır yapsın bu sporu. Hızlı spora gerek yok. Hızlı olunca iyi mi oluyor?
Bizim atom nerelerde ya?
Atom.
Ya ya Akhisarlı.
Aha geliyor benim şey. Erkan abim geliyor. Faruk abim de geliyor. Faruk Akkoyun.
Akkoyun. Ee,
Mustafa Taş geliyor.
Feyzullah Feyzullah diyor.
Feyzullah. Bak ne gidiyor. Bak daha ileride.
Daha ileride he.
Ha.
Büyük orta galipleri son çene Devlet hakemlere gelen kuralınızı çekiniz. Bir orta.
Bravo.
Antalya. Eniştem! Serhat! Seni seviyorum.
Aha Ramazan abim geliyor benim.
Ramazan abi geliyor bak.
Vallahi Ramazan abim.
ha.
Bravo Ramazan abim geliyor benim. o on numara adam.
Ha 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 geliyor adam.
Atom geliyor ha senin atom.
Sen neredensin?
Ben de aslen Balıkesir abi.
Ee,
İvrindi.
Kocaoğlan'ın memleketinden ha. Nerede?
Kocaeli, Kocaeli, Kocaeli.
Ha Kocaeli. Daha devren de Balıkesirli ya.
Biliyorum canım. O Susurluklu.
O ihtiyarladı galiba ya.
O Susurluklu. Ben İvrindiliyim.
Anladım.
Annem Balyalı. İkisi de göçmen.
Vallahi çok ayrıntıyı bilmiyorum ya.
İkisi de göçmen.
Evet.
Anne baba göçmen benim.
Erkan Taş mı bu?
Aynen. Ah geliyor Ertuğrul abim bak.
Aslanım beraber.
Bala bıyık geliyor bizim. İsmail Balaban geliyor İsmail Balaban. Hadi İsmail abi.
Tamam yani bitti.
Yok daha devam ediyor ya. Az daha var. Bir iki tur daha var. Devam edecek daha var daha. Aa bak Turan geliyor şimdi bak al. Biraderi geliyor şimdi Turan. Al biraderi geliyor şimdi bak Turan. Bravo Turan abim.
Başaltı pehlivanları Başaltı pehlivanları ikinci tur mü- müsabakaları için çok aceler meydanına.
Yıldıray Hani Ramazan abim nerede benim? Ramazan abimi çektim ben dur. Bunu kapatayım.
Kocaeli'li değil mi be?
Ee,
Ee, bu da güzel pehlivan.
bu benim köylü.